Şimdi Türkiye'nin sorunu Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı kimdir sorusu değildir. Cumhur İttifakı'nın, A K P'nin Cumhurbaşkanı adayı kimdir sorusu. Bu sorunun cevabını konuşmak yerine biz C H P'nin adayı kim sorusunu konuşuyoruz. Ha, illa konuşulması gerekiyorsa Özgür Özel böyle bir niyeti olduğunu ben zannetmiyorum. Çünkü önünde koskoca bir Kılıçdaroğlu vakası var. Onun için bu konunun gündem olmasını ve konuşulmasını tasvip etmiyorum. Ekrem İmamoğlu adaydı ama görünen o ki bu süreç daha çok uzun sürer. C H P'nin adayı Mansur Yavaş'tır bana göre.
Yani ilerleyen süreçte e, Ekrem İmamoğlu'nun hukuki anlamda aday olamaması halinde e, Mansur Yavaş aday olacak diyorsun sen.
Başka şansı yok.
Peki Özgür Özel bu noktada yoğun bir talep aldık, anketlerde önde çıktım, işte beni destekliyor, benim hani kazanacak aday olarak beni görüyor, taban da bunu istiyor deyip bu noktada kendini öne koyamaz mı?
İşte koskoca Kemal Kılıçdaroğlu örneği varken onu da onu da ifade etmek istedim. iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi üçün başında anketlerde yüzde altmış alıyoruz. Tek adam rejimini bitiriyoruz. Halkın her kesimi bizi destekliyor. Masa kurduk. Bütün işte halk tabanına yayıldık. Herkesi kucaklıyoruz dedi. Meğer başkaları kucaklamışlar. Şimdi görüyoruz ne olduğunu.
Peki senin düşüncen, yorumun bu şekilde, saygı duyuyorum. Hasan Hüseyin Tekin, tabii sen biraz daha farklı değerlendiriyorsun ve aslında ideal olanın e, siyasi partilerde genel başkanın adaylığıdır diyorsun.
Tabii. Ya şimdi bir insan neden genel başkan olur? Cumhurbaşkanı hükümet sisteminde olsun, parlamenter sistemde olsun bir parti neler kurulur? İktidara gelmek için. Partiyi kuran veya partinin genel başkanı olan kişi de doğal olarak ya başbakan adayıydı geçmişte, bugün de doğal olarak cumhurbaşkanı adayıdır. Yani bunun dışındaki arayışlar devamlı krize sebep olmuştur. Türk siyasi tarihinde çok örneği var. En son örneği de Kılıçdaroğlu'dur. Hatta Kılıçdaroğlu bu adaylığını açıklamadan çok önce ben bir toplantıya katılmıştım. Alevi Dernekleri Federasyonu toplantısında, yani yanılmıyorsam Ekim veya Kasım iki bin yirmi iki idi. Yani daha iki bin yirmi üç seçimlerine epey vardı.
Evet.
Orada Bülent Kerimoğlu çok sert bir ifade kullanarak, çok sert bir üslupla bizim Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Bunun dışında bir aday biz kabul etmiyoruz diyerek bir çıkış yapmıştı. Hatta ben kendisine özel olarak sordum. Yani bayağı da basın mensubu vardı. Yani dedim e, Sayın Başkan, yani baş, şey diyor, belediye başkanıydı. Bakırköy Belediye Başkanıydı. Hani Sayın Kılıçdaroğlu adaylığını açıkladı da bizim de haberimiz yok. Yok dedi, ben teşkilatıma hani Bakırköy ilçesi veya işte o andaki Toplantı halinde bulunan başkanlarıma ben bunu ilettim. E dedim almış bir karar var mı? Resmi bir karar yok ama bizim görüşümüz bu dedi. Bizim adayımız Kılıçdaroğlu dedi.
Ama sonuçta Kılıçdaroğlu aday oldu.
Ama ne oldu? Ama peki o zaman altılı masa tiyatrosu neden oynandı? Madem ki Kılıçdaroğlu olacaktı.
E peki bugüne gel.
Hayır, şu, şunu, şunu demek istiyorum.
Masa filan yok ve C H P tek başına aday çıkardı Özgür Özel. Kazanma ihtimali var mı?
Şöyle yani e, kazanma ihtimali derken, şimdi parti genel başkanları
Yani yüzde elli artı bir ihtimali var mı?
ya onu düşünmüyorlar. Onlar şöyle düşünüyor.
Ha, işte onu diyor.
Biz bu partinin genel başkanıyız. Ya kendisini Cumhurbaşkanlığına çok yakın görüyor. Şimdi herkesin elinde bu fırsat hayatına bir kere gelir, iki kere en fazla gelir hani bir genel başkan olarak. Şimdi diyor ki ya ben genel başkanım. Bu benim hakkım diye bence düşünüyorlar hepsi. Ve e, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde hiç olayı sağa sola çekmeye gerek yok. Her parti lideri çıkıp ben Cumhurbaşkanı adayım zaten demesi de gerekiyor. Yoksa o zaman parti lideri olmanın, genel başkan olmanın ne anlamı var? Neden o zaman genel başkan oldunuz?
Ama seçilemeyeceksen Türkiye'de bir siyasi...
Yani o zaman seçilecek kişiyi genel başkan yapsınlar.
Şimdi Türkiye'nin de çok partili sistemde bir gelenek var değil mi? Yüzde kırka yüzde altmış en yüksek oranlar. Yani sol en fazla yüzde kırk alıyor ki Bülent Ecevit yüzde kırk iki almıştı sadece. Onun üstüne hiç çıkamadı.
Ama sen parti oyundan bahsediyorsun.
Yüzde kırk yedi aldı.
Bence parti oyuyla Cumhurbaşkanı'nın oylarını...
Yok, sağ sol diyorum bak. Eğer Türkiye'de yüzde elli artı bir değil de Cumhurbaşkanı adayı en çok oy alan seçilir maddesi olsa aynı görüşleri paylaşırım. Ama bugün Türkiye'de sol adına çıkabilecek bir kişi, lider olsun veya başka bir kişi olsun, sağ seçmenin desteğini almadıktan sonra hiçbir zaman yüzde elli artı bire çıkamaz.
İşte onlar şöyle düşünüyor. Şimdi onlar şuna güveniyorlar. Ee, ki bak bu dediğim zaman parantez programını yapıyorduk. Ben o zaman hatırlarsan ne diyorum, Kılıçdaroğlu aday olacak diye yüzde yüz.
Evet. Evet.
Yani bunlar şunu yapıyorlar hocam. Bak şimdi şöyle yani tabii analizler vesaire önemli de bir de insanın doğası önemli. Şimdi insan doğası şöyle çalışır. Bir fırsat var önünde. Diyor ki ya ben zaten bu partinin genel başkanıyım. Doğal olarak ben kendi adaylığımı koyabilirim. O gücüm de var yani çünkü teşkilatın üstünde ve koyuyor zaten onu yapıyor. Olması gereken de bu. Benim anlamadım neden bunu saklıyorsunuz? Yapmayın bunu. Yani zaten bu olacaktı. Kılıçdaroğlu ta baştan beri ben adayım deseydi o altılı masaya da o krizlere de gerek kalmadan belki de seçilecekti. Şimdi bunlar tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, düşünce şey tarzı şu. Diyorlar ki biz zaten ana muhalefet partisiyiz. Erdoğan çok büyük hatalar yaptı. Büyük bir ekonomik kriz var. Ve diğer partiler, yani diğer partiler, kendi dışındaki muhalefet partileri Erdoğan'a oy vermeyeceklerine göre bizim adayımıza oy vermek zorundalar. Bunu saklamıyorlar, bu düşüncelerini. Mesela bunun en bariz...
Yani muhalefetten de mesela benzer açıklamalar geliyor. Yani o, o açıklamayı güçlendiren, mesela İYİ Parti'nin açıklamaları bu açıklamayı güçlendiren açıklamalar.
Tabii ki. Evet. Tabii ki. Tabii.
Mesela Zafer Partisi de yanlış hatırlamıyorsam bu açıklamayı güçlendiren açıklamalar yaptı.
Ya mesela bunun, tabii bunun mesela bariz örneğini nerede yaşadık? Ben bunları şundan çıkartıyorum bu yorumlarımı. on dokuz Mart'ta İmamoğlu tutuklandı değil mi? Herkes oraya gitti. Bağımsız Türkiye Partilisi de gitti, Vatan Par- işte Partilisi de gitti. Hepsi gitti diyelim ki veya
Gözaltına alındı on dokuz Mart'ta, yirmi üç Mart'ta tutuklandı.
yani bütün ya bütün şeyler gitti değil mi? Partiler.
Evet.
Yani partililer gitti. Ama ne oldu? Cumhuriyet Halk Partisi nereye, nasıl yorumladı onu? Bunlar hepsi bizim oyla yani e, yani zaten bu konuda da eleştiri aldı Cumhuriyet Halk Partisi. Yani biz şunu demek zorunda kaldık. Oraya gidenlerin tamamı Cumhuriyet Halk Partili değil dedik değil mi?
Dün Özgür Özel yine meydana bu bir Türkiye İttifakı'dır dedi.
Ha sonra bunu söylemeye çalıştılar ama bunu söylüyor ama neticede Türkiye İttifakı da olacaksa bunun adayı kim olur?
İlk kez Maltepe'de bu tanımı kullandı.
Cumhuriyet Halk Partili olacak yine. Yani kendisini böyle tanımlıyor.
E tamam, Mansur Yavaş Cumhuriyet Halk Partili.
Ama Mansur Yavaş'ı bak
Ümit Özdağ da şerh koydu. Dedi ki Mansur Başkan aday olursa her türlü ittifaka açız.
tamam da ama neticede inisiyatif kimin elinde şu anda? Aday gösterme inisiyatifi Cumhuriyet Halk Partisi. Cumhuriyet Halk Partisi de şöyle düşünüyor. Diyor ki bu partiler bize mecbur. Özgür Özel de diyor ki bu partiler bize mecbur, bize vermek zorunda. Erdoğan karşıtlığına oynuyor. Yani
Ya tırnak içerisinde kaybettiren olmaması gerekir diyor muhalefet.
evet. Ya diyor ki Erdoğan karşıtları zaten bana diyor oy vermek zorunda olduğu için ben de çıkayım, aday olayım, bu fırsat elli yılda kırk yılda bir geliyor. Bunu da ben başkasına veririm. Ha şimdi Ekrem İmamoğlu'nun aday olması çok çok zor. Yani diplomas problemi her, her ne kadar Çağla, Çağlayan, Çağlar Bey, Çağlar Çağlayan Bey bugünkü programda aday olabilir diyorsa da ben aynı görüşte değilim.
Çağlar Çağlayan. Yani hukuken Cumhurbaşkanı adayı olabilir diyor. Kesinleşmiş bir yargı kararı olmadığı için işte diploma krizini zaten bir kenara koyarak bunu yani işte ondan sonra ama daha diploması tam kanunen hükümsüz kılınmadı.
Ya diploma krizi var, nasıl olacak? Koyamaz ki zaten diplomasız. Nasıl koyulmuyor?
Yani şu anda hani iddia hani şey var ya hani daha ne denir itiraz kapıları kapanmadı.
Ya bak bu kadar, bu noktada bak diploma krizi bu kadar tırmandırıldığı yerde elli beş kişinin diploması iptal edildi, dekanın diploması iptal edildiği yerde tutup da bundan sonra ah pardon biz bunu yanlış yaptık hadi diplomasını iptal, iade et, herhalde etmeyecekler.
Yok, itiraz kapıları tam kapanmadı ya, ondan dolayı hani onu açık tutuyorlar.
Tamam ama yüzde doksan dokuz virgül dokuz iptal edildi. Yani bu adam şu anda aday olamıyor. Bak aday olamıyor.
Peki ben bir soru sorabilir miyim?
Aday bir tamam. Ee, <laughs> Aday olamıyor zaten şu anda. Aday olamadığı için yani bunu tutup da ben Özgür Özel'in, benim görüşüm bu. Bak göreceğiz.
Yok, tabii. Bir şey demiyoruz canım.
Ben görüşümü söylüyorum. Ben hani insanları tanıyorsam az çok <laughs> hani hani bu yaşa geldik.
Ben başka bir soru soracağım.
Özgür Özel kesinlikle aday olacak ve Cumhurbaşkanı adaylığına oynayacak ve kazanmaya çalışacak. Onun güvendiği şey Cumhuriyet Halk Partisi oyları artı Erdoğan karşıtlarının, hani ki ikinci tura kalırsa zaten hani ona çok güveniyor. Ee, ama buradaki hata şu, yani yapacağı hatalardan biri altılı masaya benzer bir hata. Açık ve net oynayamamasının, açık ve net adaylığını koymamasının bence şeyini yaşayacak, sıkıntısını yaşayacak. Ee, dolayısıyla tekrar ediyorum, Cumhurbaşkanı hükümet sisteminde genel başkanlar hangi partinin olursa olsun doğal Cumhurbaşkanı adayıdır. Bunun dışında hareket edenler devamlı kriz yaşayacaktır.
Ben de kişisel görüşümü şöyle aktarayım. Hani bu konuyu kapatmadan önce.
Evet.
Yok, kapatmayalım.
Ya tabii.
Yok kapatmıyorum.
Yok yok kapatmayın.
Hani kendi adıma <laughs> görüşümü açayım.
Akında.
Devam ederiz, sorun değil. Ee, şimdi şu anda mevcut konjonktürde Ekrem İmamoğlu mevcut durumu yaşarken ve Mansur Yavaş da anketlerde hala bu seviyede giderken Özgür Özel'in çıkıp ben adayım demesi aslında bütün sürece hani tabiri caizse hani e, hani kule, kulenin en altına tekme atmak gibi bir şey olur.
Tamam.
Bu noktada final noktasına geldiğinde iş artık adayın resmi olarak açıklanma zorunluluğuna gittiği noktada Ekrem İmamoğlu adayı açıklayacak isimdir.